Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere Amerika'da denediğim ve çok beğendiğim bir tatlının tarifini vereceğim. Adı S'mores Dip. Türkçe'de bir karşılığı var mı bilmiyorum ama bu şekilde geçiyor. Böyle Amerikan filmlerinde görmüşsünüzdür. İşte bir kamp ateşi yakarlar, etrafına toplanırlar. İşte bir sopanın ucuna marshmallow böyle saplarlar. Onu ateşte çevirirler. Ondan sonra böyle bir bisküvinin arasında bir güzel onu sandviç yapıp yerler. Ben yani her <laughs> izlediğimde gerçekten çok canım çekiyordu. Bunu evde yapacağız ve bence birazcık daha lezzetli. Yani hani hiç gidip de kampın etrafında hani oturup böyle ateşin etrafında işte o marshmallow yapmışlığım yok ama bizim tarifimizde çikolata olduğu için bence daha lezzetli olacağına eminim. Malzemelerimiz 3 tane sadece. Marshmallow, parça çikolata ve bisküvi, bu kadar. Yapılışı da çok kolay. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Yapılışı dediğim gibi gerçekten çok kolay. Böyle bir fırın tepsim var. Bu arada siz malzemelerinizi tepsinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim küçük olduğu için hani şu malzemelerin yeteceğini düşünüyorum. Bu arada borcamda da çok güzel oluyor. Benim borcam tepsim olmadığı için bu tepside yapacağım. Benimki böyle yapışmaz bir tepsi. O yüzden yağlamadım. Ama yapışan bir tepsiniz varsa hafif böyle yağlamanızda fayda var. Daha sonra bu parça çikolatalarımızı alıyoruz. Güzelce böyle tepsiye döküyoruz. Tamamen tabanı çikolatayla kaplı olması gerekiyor. Ardından da marshmallowları tek tek böyle yan yana dizeceğiz. Böyle aralarında boşluk kalmamasına dikkat edin. Onun dışında aslında yapacak başka bir şey de yok. Fırınımızı 220-230 dereceye önceden ısıtıyoruz. Böyle 5-6 dakika kadar pişireceğiz. Yalnız dikkat edin, bu marshmallowlar gerçekten çok kolay yanabiliyorlar. Üzeri hemen kararabilir. Aslında böyle bir hafif kahverengi olduğunda hemen almanız gerekiyor. Yani o yüzden bırakıp hani gitmeyin. Ve 3-4 dakika içinde bir kontrol edin. Eğer istediğiniz kadar piştiğini görürseniz fırından alın. Ondan sonra da zaten servise hazır. S'mores dipimiz pişti. Çok güzel kokuyor. Acayip sabırsızlanıyorum tadına bakmak için. Çıkartalı böyle bir 3-4 dakika oldu ama hala korkuyorum yani böyle yanarım diye. Bu arada eğer marshmallowlarınız böyle uzun canaysa onları ikiye kesip de kullanabilirsiniz. Ben açıkçası öyle yaptım. Çünkü tepsim birazcık kısa. Hem yüksek olup dengesiz olmalarını istemedim. Hem de gerçekten hızlı yanabildikleri için ne kadar tabii yüksek olsa o kadar ısıya yakın oluyor. Şimdi artık tadına bakabiliriz gibi geliyor. Evet, of yani size anlatamam yani nasıl koktum. Şöyle çikolatalarını almaya çalışıyorum. Yani şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel gözüküyor. Acayip güzel. Acayip lezzetli. Bir o kadar da kalorili eminim. <laughs> Ama hiç kalorisine şu an bakamayacağım. Gerçekten nefis olmuş. Mutlaka denemeniz lazım. Zaten ben böyle çekim yaparken acayip acıkıyorum ve sonunda böyle çok iştahlanıyorum şu anda. Çekimi bitirip hemen bunun hepsini yiyebilirim. O kadar diyeyim.
Şimdilik bu kadar. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Snapchat ve Instagram'da thecanok olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.